Al sana fırsat. Hadi. Ne olacak şimdi? Bunu yapınca ama annem geri mi gelecek? Ben gidecek. Onca insan var. Herkes yolculuk yapıyor oğlum. Hatta bir keresinde biliyorsun biz de yapmıştık. Gitmiştik böyle Eren family olarak. Ailecek. Eğlenerek gitmiştik böyle eğlenerek geri gelmiştik. Çok güzel. Ama... Ama benim annemi taşıyan otobüs gidiyor. yakın takdirde çarpıyor. Geliyor yakın çarpıyor. Çok geçti lan benim adım. Çok geçti lan! Kırk bir yaşa değil mi lan? Kırk bir yaşa değil Çok aşıktım. O bir gün tüm dünyalar benim olurdu. Umutcan, Umutcan şimdi onsuz büyüyecek. O da hiç tanımayacak, yüzüne hiç, hiç dokunamayacak. De de Dedim. Ben öyle bir... Ben Ben evi istiyorum! Ben evi istiyorum! lan! <laughs> ağla lan. Düngür, düngür ağla oğlum. İçinde ne kadar... ...atamadığın şey varsa bir şekilde. Hiç dinmiyor, öfken dinmeyecek de. Sen ne yaparsan yap, şey değişmeyecek. Şimdi sen bazen... ...diye baksan onu hatırlayacaksın. Başka insanların suratında belki... ...annenin yüzünü... ...göreceksin. Ama atlatacaksın. Ayağa kalkacaksın. Niye çünkü mecburuz? Onun direği sızlayacak. Canın acıyacak. Tam ayağa kalkacaksın. Bir gün bana gelip demiştin ki... Oğlum kalk, kendine gel. Oku adam ol demiştin hatırladın mı? Ben o günden sonra seni bırakamam ya Ben o günden sonra... ...senin yakana yapışırım oğlum. Ağlayacaksın. Bazen birlikte ağlayacağız. Dibineceğiz. Çok üzüleceğiz. Ama günün sonunda ayağa kalkacağız. Anlaştık mı lan? Aslan kardeşim. ki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden öyle yine de ışık aramakla geçecek